يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdehu ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'dehu ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Amma ba'd. Ed-dersu salisu ve seb'une min kitabil fusul. El-Fusûl fî Sîreti'r-Rasûl kitabının bugün kaçıncı dersini? yetmiş üçüncü dersini okuyoruz. Faslun kudumu vefdi Sakif. Sakif kabilesinin vefdi yani cemaatinin Medine'ye kudum etmesi, etmeleri, gelmelerinden bahsediyor. O kabileden altı kişi gelmişler, Müslüman olmuşlar. Öyle değil mi Ebu Talib? Diyor ve kadime mukaddem oldu, geldi. Vefdu Sakif'in, Sakif kabilesinin vefdi, cemaati geldi. Nereye geldi? Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulüne geldiler. Ne zaman? Fi Ramadani hazihi seneti. Bu senenin Ramazanında geldiler. Ha Ramadane hazihi senete demiş, yanlıştır. Fi Ramadani, hani Ramazan gayrimusarrif caresi fethiyle geliyor ya, onun için Ramazan'a fetha koymuş ama yanlış. Niye? Çünkü Ramazan'a haziye idafe olmuş. Gayrimusarrif idafe olursa cerresi kesreyle gelir. Öyle değil mi? Biliyorsunuz. Hazihi Ramazan mudafı ileyhisidir. Es-seneti de hazihinin neydir? Sıfetidir. Onun için fi Ramadani hazihi seneti okuyor. Geldiler, ne yaptılar? Eyyub Ensar fe eslemû, Müslüman oldular. Vefd kabilesi, Sakif kabilesi bu Taif'e yakın bir yerdedir. Mekke'ye yakın. Yani yüz yirmi yüz otuz kilometre Mekke'den, Mekke'nin doğusuna düşüyor. Peki niye geldiler? Sebep ne? Ve kâne sebebu zalike. Bunun sebebi, bu veftin Allah Resulü'ne gelmesinin sebebi enne Urve ibne Mes'udin. Urve bin ne? Mes'ud. O da seyyidehum. Onların neydi?
Seyyidi.
Onların seyyidiydi. Büyüğüydü. Kâne olmuştu. Kad câe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Nereye gelmişti? Allah Resulüne gelmişti.
Ne zaman? Munsarefehu, Allah Resulü'nün dönüşünde, dönerken. Munsaref, mesel mimi mana insiraf. Yani dönerken Allah Resulü bunların reisi geldi. Nereden dönerken? Min Huneynin ve Taif. Huneyn ile Taif'ten dönerken. Hani geçti ya Huneyn Savaşı, Taif, ikisi de nerededirler? Taif şu an bir şehirdir. İbn Abbas radıyallahu anhu orada medfundur. Mescidi oradadır. Huneyn Savaşı yapıldı. Sonra Taif aynı dönemde beraber yapıldılar. Orada büyük ganimetler alındı. Hatta Ebu Süfyan'a üç yüz deve verilmişti. Allah Resulü Huneyn ile Taif'ten dönerken Sakif kabilesinin seyyidi büyüğü Urve bin Mes'ud geldi. Ne dedi diyar? Geldi ne yaptı? Ve kable vusulihi ilel medineti, daha henüz Medine'ye Allah Resulü Huneyn Taif'ten dönerken Urve bin Mes'ud geldi. Ve nereye geliyor? Medine'ye geliyor. Allah Resulü ile görüşecek. Ve kable vusulihi ilel medineti, Medine'ye ulaşmadan önce feesleme. Ve kable vusulihi ilel medineti, Medine'ye ulaşmadan önce feesleme. Hayır, ben yanlış söyledim. Munsarafe min Huneyn ve Taif. Allah Resulü Huneyn Taif'ten dönerken yalnız ve kable vusulihi ilel medineti. Allah Resulü Huneyn Taif'ten dönmüş ama henüz Medine'ye ulaşmamış. O arada kim geldi? Urve bin Mesud. Ama nerede Allah Resulüne kavuştu? Mekke, Medine arasında mı? Neredeyse onu söylemiyor. Allah Resulü Huneyn Taif'ten döner, dönüp henüz Medine'ye ulaşmamış iken o arada bu Urve bin Mesud geldi. Allah Resulü'nün yanına geldi. Fe esleme, ne oldu? Müslüman oldu. Ve hasune İslamuhu, İslam'ı da çok güzel oldu. Ciddi manada Müslüman oldu. Ve estezene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü'nden izin istedi. Nereye? Fi rucu'i ila kavmihi. Dedi kavmuma gideyim. Artık bir ay mı kaldı Medine'de? Ne kadar kaldı? Müslüman oldu. İyi bir Müslüman oldu. <coughs> Ve estezene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü'nden izin istedi. Fi rucu'i ila kavmihi. Kavmine rucu etmek için, dönmek için, Sakif kabilesine gitmek için Allah Resulü'nden izin istedi. Niye gidecek? Halbuki o zaman e, hicret neydi?
Medine'ye hicret farzdı ki Müslüman olsaydı Medine'ye gelirdi. Diyor ve kable vusul, gerçi o zaman Mekke fethi yapılmıştı. Daha artık Medine'nin hicreti de şey he Medine hicret artık vacip değildi. Hani la hicrete ba'de fethil Mekke ya. Mekke fethinden sonra hicret artık yok. Yani farz olan hicret kalktı. Allah Resulü'nden izin istedi, dedi kavmime döneyim niye? Liyed'uvehum. Ta ki davet etsin onları. Yani gidiyor kendi mal mülkü için değil. Gidiyor ki ta ki onları davet etsin ilallahi celle celaluhu. Ta ki onlar celle celaluhu değil, azze ve celle'dir. Ta ki onları Allahu Zülcelal'a ne etsin? Davet etsin. Feezzine lehu. Allah Resulü ne etti? Fethullah ona izin verdi. Git dedi. Ama ve huve Allah Resulü yakşa aleyhi. Onun üzerine ne ediyordu? Korkuyordu. Yani giderse kavmi bunu öldürür diye Allah Resulü'nün korkusu vardı, endişesi vardı. Ama izin istediği için Allah Resulü de yok demedi, gidebilirsin dedi. Felemma ne zaman ki reca'a döndü o Urve ileyhim, kime döndü? Kavmine döndü. Ve daahum ilel İslami, onları İslamiyet'e ne etti? Davet etti. Öyle değil mi Eyyub Ensar? Ve daahum ilel İslami, onları İslamiyet'e davet edince ramevhu, ona attılar. Ne attılar? Bin nebli. Oklarla onu hedef aldılar. Okları, oklarla buna saldırdılar. Fakateluhu, ne ettiler? Bunu öldürdüler, şehit ettiler. Sümme innehum, sonra onlar nedimu, pişman oldular. Ne oldular? Pişman oldular. Anlıyorsunuz değil mi? Ve ra'ev, gördüler ki, burada ra'ev yani gözle görmek değil. Hani diyor ben böyle görüyorum. Yani benim fikrim budur. Ve ra'ev, gördüler yani anladılar ki ennehum, onlar la taqate lehum bi harbi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Anladılar ki Allah Resulü ile savaşma takati güçleri yok. Mekke fethedilmiş, Mekke'de Müslüman olmuş, Taif fethedilmiş. Ee, o hangi kabiledi? Yani Huneyn Savaşı yapılmış, kazanmışlar sahabeler, Taif fethedilmiş. Hevazin kabilesi, meşhur büyük bir kabile yenilmiş. Bunlar da anladılar ki Allah Resulü'ne karşı savaşma güçleri yok. Febe'asû, ne ettiler?
Gönderdiler veftehum. Cemaatlerini gönderdiler ileyhi Allah Resulüne. Ne zaman? Fi Ramazan'a, Ramazan ayında gönderdiler. Kemma kaddemle, nasıl biraz önce dersin başında birinci satırında dedi. Aynı Mekke fethinin, yani e, Mekke'nin fethedildiği sene, Taif, Huneyn savaşı yapıldığı senede onların vefti ne olmuştu? Medine'ye gelmişti. O da diyor fi Ramazan'a kema kaddemna. Bu veft kaç kişidiler? Ve kanu seb sitteten, altı kişidiler. Altı kişidiler. Fe evvelu men besure bihim, ilk onları gören Medine'nin yakınında ilk onları gören El-Muğiretu ibn Şu'be Es-Sekafiyyu. Sakafi kabilesi. Bak bu da bu da Sakafidir. Bu da o Sakif kabilesindendir. Muğire bin Şu'be, Sakafi kabilesinden olan Muğire bin Şu'be ilk bunları gördü. E tabi Allah Resulü de bunları bekliyordu. Bunların İslam, Müslüman olmalarını çok isterdi. Yoksa bir daha Medine'den ta oraya gidip altı yüz kilometre civarında gidip orada savaşması gerekiyordu. İlk gören Allah Resulü'nün, ilk gören kişi Muğire bin Şube'di. Ne yapıyordu ilk gördü? Ve kâne yer'a, orada çobanlık yapıyordu. Yani develerini otlarken ne etmiş? Bunları görmüş. Fetereke zalike, o ra'yini yani çobanlığını, hayvanları terk etti. Ve akbele bihim, onlarla yönlendi, onlarla beraber döndü. Ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Nereye? Allah Resulüne geldiler. Ve allemehum, yalnız onlara öğreti, öğretti. Fi tariki, yolda öğretti. Keyfe yusellimune aleyhi. Allah Resulüne nasıl selam vereceklerini onlara öğretti. Te- terbiye adabı öğretti. Böyle gidersin, şöyle selam verirsin, Allah Resulüne karşı böyle davranırsın. Onları yoldan eğitiyor. Hayvanları bırakmış geliyor.
Çoban onları eğitiyor değil mi?
Tabi çoban öğretiyor. Çoban Müslümandır. Ve sebeke Ebu Bekir, Ebu Bekir'ini Sıddık'u. Yalnız Ebu Bekir Sıddık geçti. Kimi geçti? El Muğire'te. Muğire'yi geçti. Ne demek? Ebu Bekir Sıddık da onları gördü. Geldiği zaman Muğire'den önce Allah Resulüne gitti, müjdeyi verdi. Anlaşıldı. Hatta siyer kitaplarda geçiyor. Ee, Mughire bin Şu'be Hazreti Ebu Bekir'e hürmet ederek dedi, ben gitmiyorum, sen git Allah Resulüne et müjdele. Hulasa Hazreti Ebu Bekir Sıddık ondan önce gitti ve beşşere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi kudumihim. Onların kudumiyle Allah Resulüne müjde verdi. Ey Allah'ın Resulü dedi. Sakif kabilesinden altı kişi Müslüman olmaya geldiler. Feenzelehum, onları inzal etti. Aleyhissalatu vesselam. Allah Resulü onları inzal etti fil mescid. Yani mescide onları ağırladı. Ve darabe lehum, kurdu onlara fihi mesciden kubbeten. Yani kubbe bu camilerin üstündeki kubbeleri denilir. Yani öyle yuvarlak bir çadır mescidde onlara kurdu. Mescid büyüktü. Bir köşesinde onlara bir çadır kurdu. Orada kalıyorlardı. Niye mescidde başka bir yerde değil? Ta ki orada namaz kılın, kılına, kılınırken görsünler, Kur'an'ı dinlesinler, etkilensinler, Müslüman olsunlar. Onun için onları camide ne etti? Onlara özel bir çadır kurdurdu ve onları orada ağırlıyordu. Ve kâne sefiru beynehum ve beynehu. Sefir elçi. Onlar ile Allah Resulü arasındaki sefir Halid ibn Said ibnil As. As'ın oğlu Said'in oğlu, As'ın oğlu Said, Said'in oğlu da Halid neydi? Elçiydi. Allah Resulü mesajlarını götürüyor çadırda, onlara bildiriyor. Onların arzu istekleri bir şey varsa gelip ne ediyor? Allah Resulüne onlar böyle şöyle diyorlar, aktarıyor. Ve kâne ta'amu, yiyecek geliyordu. Ve kâne ta'amu ye'tihim. Taam onlara geliyordu min indi nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü'nün yanından yemek. Yani Allah Resulü bizzat onlara yemek gönderiyordu. Ama fela ye'kulunehu, yemezlerdi hatta ye'kule Halidun kablehum. Halid yemeden onlar yemezlerdi. Acaba zehir koymasın Allah Resulü. Sahabeler zehir koymasınlar, bizi öldürmesinler. Önce Halid'e diyorlardı sen ye, sonra biz yiyelim. Fela yekulune kable hatta ye'kule Halidun kablehum. Halid onlardan önce yemeden onlar yemiyorlardı. Fe eslemu. Bu da onların çok hoşuna giderdi. Kainatın efendisi, Allah Resulü, Orta Doğu neredeyse Arap Yarımadası artık kontrol altına almış veya almak üzere iken misafirlere yemek gönderiyor. Onlara özel çadır kurduruyor. Fe eslemu, Müslüman oldular. Yalnız veşteretu, şart koştular en tebka indehum. Dedi ya Resulallah bizim yanımızda kalacak tağiyetuhumul latu. Lat isminde putları vardı. Onların o tağisi Taği mana zalim, haddini aşmış. Dedi biz Müslüman oluruz, yalnız bizim Lat ismindeki putumuz kalsın. Ve en la tuhdeme, o yıkılmasın, kırılmasın dedi. Dediler. Allah Resulüne öyle bir şart koştular. Felem yucibhum Allah sallallahu aleyhi ve sellem ile zalike. İle zalike bu suala karşı, bu şarta karşı Allah Resulü onlara icabet etmedi. Ne etmedi? Bu şartı kabul etmedi. Hayır. Put kırılacak. Anlaşıldı değil mi? Ve se'elu, pek o olmayınca bu sefer başka bir şey istiyorlar. Ve se'elu en yukhaffife anhum. Ya Resulallah hafiflet biz, bizden ba'de salavati. Beş vakit ağır gelir. Hafiflet. İkiye indir, üçe indir. Artık ne istediler ise. Felem yucibhum ila zalike. Allah Resulü buna karşı da onlara cevap vermedi. Hayır. Eliden Allah'a yalvararak yalvararak eliden beşe indirmişim. Beşten aşağı olmaz. Feselu, bu sefer sordular üçüncü bir şart. En la yehdimu bi eydihim tağiyetehum. Ya Resulallah bari tağiyetimizi, o latimizi kendi elimizle yıkmayalım, kırmayalım. Cesaret etmiyoruz, bize çarpar, bizi öldürür, gözlerimizi ne eder, kör eder. Bari biz kırmayalım, başkalar kırsınlar. فَسَأَلُوا اَنْ لَا يَهْدِمُوا بِاَيْدِهِمْ طَاغِيَتَهُمْ فَاَجَابَهُمْ Allah Resulü onlara icabet etti ileyhi, buna doğru. Tamam. Bu olur. Siz kırmayın. Sizinle gelen, sizinle birkaç şey göndeririz. Onlar kırsınlar. Ve ba'se ma'ahum, Allah Resulü onlarla gönderdiği Ebu Süfyan, Hazreti Muaviye'nin Ebu Süfyan Hazreti Muaviye'nin babasıdır. Sahr ibn Harb ismi de Harb'ın oğlu Sahr'dı. İşte Bedir Sava- Bedir'in iki savaşına sebep olan buydu. Uhud savaşında komutan buydu. Hendek savaşında komutan buydu. Ebu Süfyan'ı gönderdi. Aynı zamanda Efendimizin de kayınpederi Ummu Habibe'nin babasıdır. Vel Mughire tebne Şu'be, Mughire bin Şu'be, Şu'be'yi bunlarla gönderdi. Lihedmiha, o tağiyeti kırmak için, parçalamak için bu ikisini gönderdi. Siz gidin, Lat ismindeki putlarını siz kırın. Fehedemeha. Ebu Süfyan ne etti?
Onu kırdı. Ve azume zalike, bu çok büyük oldu. Ala nisai Sakif. Sakif kabilesinin kadınlara bu ağır geldi. Yani kolay değil. Ecdadlardan senelerce, yüzler senele, yüzlerce yani yüzlerce sene ilah kabul etmişler. İlahların başını kabul etmişler. Ona secde etmişler, ibadet etmişler. Bugün de ne yapılıyor? Baltayla kırılıyor. Bu onlara çok ağır geldi. Ve a'takadu, i'tikad ettiler ki en yusibehum, onlara isabet edecek minha, o tağiyet tarafından su'un. Dediler bu tağiyet kırıldı ya, bundan taraf bize bir kötülük isabet eder. Kıranlara isabet eder, bize isabet eder. Biz sessiz kalmışız, buna müsaade etmişiz. Mutlaka bu tağiyet tarafından onlara bir şeyin isabet edeceğine inandılar. inandılar. Vakat tanneze, alay et, etmişti. Tanneze ne demek Ömer? Alay etmek. Vakat tanneze, alay eti bihim, onlarla el Mughire tübnü Şu'be. Mughire bin Şu'be bunlarla ne diyordu? Alay. Bak nasıl? Ne zaman? Hine hedemaha. Bu hedemaha Mughire'ye gidiyor demek. Hani yukarıda da fehedemaha geçti ya. Mughire bunu kırarken alay etti onlarla. Nasıl? Feharre seri'an. Seri yani baygın olarak düştü. Nasıl putu kırarken tap düştü. Mahsus. Onlar dediler tamam, çarptı put bunu. İlah çarptı gitti. Oldu. Ve zalike, bu da bir tevatu'in minhu ve min Ebi Süfyan. Bu kendi kafasından yapmadı. Tevatu ittifak. Yani onun ile Ebu Süfyan'ın ittifakınca oldu. Yani örnek önceden kendi arasında anlaştılar. Dedi bak Ebu Süfyan'a, ben putu kırarken kendimi yere atarım, numara yaparım. Niye? Liyuhimehum, ta ki onlara vehmettirsin ki enne zalike, bu minha, o tağiyetten kaynaklanmış. Yani bu baygınlık, bu düşme tağiyetten geldiğini onlara imaj etmek için, vehmettirmek için bunu yaptılar. Düştü onlara, tamam bizim ilahımız çarptı, gördünüz mü? Sümme kâme. Sonra kalktı tekrar. Yübekkituhum. Onları pişman ettiriyor. Ve yukarri'uhu. Onlara vuruyor. Yani vuruyor darbe değil. Yani onlara çatıyor, laf çatıyor. Bakın putunuz ne, ilahınız ne yapabilir? Gelsin bana çarpsın.
Hani baktılar ki şaka yapıyor ya, onları pişman ettirdi. Laflarıyla onlara çatıyor ta ki o Lat'ın heybetini onların kalbinden alsın. Yapabileceği bir şey varsa gelsin yapsın. Fe eslemu. Baktılar ki hakikaten bir şey yapamıyor. Hepsi Müslüman oldular. Ve hasune İslamuhum. Oldu. Veftu Sakif'le ilgili bir sürü hadisler geldi. Veftu Sakif, Veftu Sakif çok yerlerde göreceksiniz. Veftu Sakif demek, Sakif büyük bir kabile, Taif yakınlarındadır. Altı kişi önce seyitlerini öldürdüler Müslüman olduğu için. Sonra pişman oldular. Altı kişi ne ettiler? Gönderdiler. Onlar geldiler kırk gün mü? Bazı rivayetlere göre bir ay Medine'de kalmışlar. En son İslamiyet'i kabul ettiler, Müslüman olmuşlar. Ee, Ebu Sufyan ile Mughire bin Şube ile beraber gitmişler. Putlarını kırmışlar. Bakmışlar ki putlarda bir şey yok. Hepsi ne oldular? Müslüman olmuşlar. Oldu. Ve ceale sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü kıldı imamehum, onların imamı, yani Sakif'in imamı dedi, ehade sittetillezine kadimu aleyhi. Allah Resulüne kudum eden, Allah Resulüne gelen altı kişiden birini onlara imam kıldı. Sen onların imamısın dedi. Bu da kimdir? Ve huve Ammar binül As. Ammar bin nedir? As'tır. Ve Osman bin Ebil As. Bir de Osman bin neydi? Ebi As'tı.
Bazı rivayetlere göre Ammar bin As yok.
Yani bu da olmamalı. Çünkü onlardan altı kişi altı kişiden biri Osman bin Ebil As'tı. Bu kitapta bak parantez içine almış, yani kabul etmiyor. Bazı nüshalarda olduğu için alıyor. Siz ona hiç karışmıyoruz, karışmayın. Şöyle mana eden. Ve ceale sallallahu aleyhi ve sellem imamehum ahade sitteti lezine kadimu aleyhi. Allah Resulüne gelen altı kişiden birini onlara imam etti. O da kimdi? Ve huve Ammar binül As'ti. Yok. Öyle misin ki?
Osman
Ve huve Osman bin Ebil As. Osman bin Ebil As. Bak Ammar bin As ve parantez içinde olan yok kabul edin. Ve kan ahdesehum sinnen. Bu gelen altı kişinin altı kişiden yaş olarak en küçükleriydi. Artık yaşı kaçtı demiyor burada. Yalnız onların en küçüğüydü. Niye Allah Resulü en küçük bu idi, imamlık buna verdi? Lima o şeyden dolayı ki Ra'a Allah Resulü gördü. Neyi görmüştü? Min hirsihi ala kıraatil Kur'ani. Kur'an'ın kıraatine okunmasına çok harisli.
Ve taallumihi el feraide. Farzları öğrenmeye çok haristi. Hatta bu küçük olduğu için bu develerin yükleri Medine kenarına bir yere koymuşlar. Bunu orada nöbetçi bırakıyorlar. Bunlar yatınca, kaylule yapınca bu hemen gizli geliyor Allah Resulü'nün yanında. Ey Allah'ın Resulü, bu ayet nasıl, şunu nasıl, bana bir şeyler öğret. Sahabelerden bir şeyler öğreniyor. Allah Resulü baktı ki KURAN öğrenmeye çok haristir. Farzları öğrenmeye çok isteklidir. Ondan bu mahareti gördüğü için onu ne etti? Sakif kabilesine imam tayin etti. Ama ve emerehu, ona emretti en yettehize müezzinen, dedi kendine bir müezzin de kıl. Biri müezzin olsun, sana müezzinlik yapsın. O müezzin de la ye'huzu ala ezanihi ecren. Ezan üzerine ücret almasın. Oldu mu? Şimdi bu Ömer müezzin olursa maaş alacak. Değil mi Ömer? Ebu Talib belki almayacak. Dedi kendine bir müezzin kıl, yani bir müezzin al, sesi güzel olan birini müezzin yap. Yalnız la ye'huzu ala ezanihi ecren. Ezan üzerine ücret almasın. Bir de ve en yaktediye bi ed'afihim sallallahu aleyhi ve sellem. Ve en yaktediye bi ed'afihim. Dedi onların en zayıfı kimse ona ne et? İktida et. E ne demek iktida et? İmam odur. Başkalara mı iktida eder? Gaye en zayıfı gözetleyerek imamlık yap. En ihtiyarları, en zayıfları ne kadar tempo sağlayabiliyorsa o şekil ne et? O şekil ona iktida et, yani gaye ona göre imamlık yap. Gençlere göre değil, durumu iyi olanlara göre değil. Ve en yaktede bi ed'afihim sallallahu aleyhi ve sellem. Ve emmerehu en yettehize muezzenen la ye'hudu ala ezani ecren ve en yaktediye bi ed'afihim sallallahu aleyhi ve sellem. Allah-u alem öyledir. Yine diğer siyer kitaplara bakın. Yani onların en zayıfına uy demek, yani onu gözetle. Zaten imam namaz kılarken cemaatin içindeki en zayıfları düşünerek imamlık ona göre uzatır, suraları kısa tutar, hızlı kılar, yavaş kılar, edafları düşünerek. Oldu.
Faslun haccetu sıddık ve tevatürül vufud ve ba'sur rusul, burada duralım. Az kaldı, az az gidelim. Oldu. Yeter mi? Senin ismin neydi unutuyorum. Eyüp Ensar. Kafana takılan bir şey varsa getir sor. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.